Neredeyiz biliyor musunuz? Tahmin edin. Sivas'tayız ama burayı tahmin edebilecek misiniz bilmiyorum. Gökpınar Gölü diye bir şey duydunuz mu? Bakın bakın bakın, şimdi kamera dönüyor yavaştan. Dönüyor, dönüyor, dönüyor ve biraz daha dönsün diye ben dönüyorum. Sivas'tayız, Gürün'deyiz. Havalimanından 2 saat Gürün'e, bir 20 dakikada buraya geldik. 2,5 saattir Gökpınar Gölü'ne geldik. Gökpınar yolu için geldik ve bayıldım. Hani İsveç'te video çekerken burası Hakkari değil, İzlanda değil demiştim ya. Burası için de diyebilirim. Burası İsviçre mi, Finlandiya mı, Norveç mi ya da Hollanda'nın köylerine gitmiştik. Orası mı acaba diye düşündüm. Şu netliğe, temizliğe bakar mısınız ya? Bayıldım. Kazlar var, yunuslar var sürmek için tekneler var. Ve küçük tekne de var şurada. İleride sürülebilen tekneler de var. Mükemmel bir ortam. Çok sessiz. Öyle yunuslar kenarda. Demek ki yazın burada yunus turu yapıyorlar ha. Güzel olur. Ne güzel bir alan ya. Olaya bak ya. Gerçi İstanbul'da da var. Sefa Tepesi var. Doğa Tepe var. Her şey var. Ama burası tertemiz. Köprünün alt tarafına indim şimdi. Şu güzelliğe bakar mısınız ya?